Dostlar mükemmel bir yerdeyiz şu anda. Manzara süper. Her şey on numara. Ee, bulunduğumuz ortam da harika. Şöyle ortamı bir gösterelim. Bayılacaksınız. En sevdiğimiz yer bu. Biz Türk toplumu olarak en sevdiğimiz yerleri bu şekilde böyle daha güzel hale getiriyoruz. Fatih dostum çekelim bak, güzelliğe bir bakalım. Geçen sene çekmiştik. Ee, geçen seneki video için e, özür diliyoruz dostlar. Bunları kirlilik demiştim bunlara. Bu çöpleri buraya atılıyor demiştik. Alakası yok. Ee, biz bunları gerçekten çok seviyoruz. Böyle güzel ortamlar çok hoşumuza gidiyor. Şu anda e, bu göletin çevresinde her yer bu mükemmellikte. Siz de ailecek buralara gelin, oturun, yiyin için ve çöplerinizi mutlaka buralara atın dostlar. Mükemmel, daha mükemmel hale getirelim buraları. Şu anda biz en sevdiğimiz yerdeyiz. Çok hoşumuza gidiyor burası. Burada e, yanımızda piknik yapmak için bir şeyler getireceğiz. Şimdi şuraya kuracağız. Burada bir piknik yapmayı düşünüyoruz şu anda. Harika bir ortam. Herkese tavsiye ediyoruz. E, bütün dostlar gelsin. Buraya pikniğini yapsın. Mutlaka çöplerinizi burada bırakın ki biz daha keyifli hale gelelim. Çok hoşumuza gidiyor çünkü bu. E, bunu istiyoruz dostlar. Mutlaka çöplerinizi gelin buralara atın. Daha fazla çöp, daha fazla çöp. Ne kadar fazla atarsanız o kadar güzel bir dünya olacağını düşünüyoruz. Buralarda falan çok var ilerlerde. Onları gösteremiyorum şu anda. Ama e, bayağı başarmışız. iki bin yirmi üç yılında gerçekten e, kaliteli bir dünya, tertemiz e, bir dünya, mükemmel doğası harika. E, bütün şişeleri içerisinde çok güzel vakit geçiriyoruz şu anda Fatih dostumla birlikte. E, siz de gelin mutlaka burada bu çöplerin içerisinde siz de güzel vakit geçirin diyoruz. Çöpün içinde kalmaya devam edin dostlar. Bizden bu kadar. Bakın. Bakın güzel güzel burada oturup e, içilmiş çok güzel manzara eşliğinde. E, burada içen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Burada şişeleri bırakmışlar. Biz de onlar sayesinde biz de güzel vakit geçireceğiz burada. Bakın ne kadar güzel kırılmış. Kırılmış şişeler de var, çok güzel. Bunlar biliyorsunuz e, büyüteç görevi yapıyor. E, daha fazla kırırsak yangın çıkma ihtimali o kadar fazla olur. E, o kadar aksiyonlu günlerimiz geçer diyoruz. Dolu şu anda. Her yer bu şekilde çöple dolu. E, daha fazla, daha fazla çöp diyoruz. Değil mi? Bak. Göletin içerisinde lastikler var. E, lastik ne kadar güzel dik durmuş. E, mutlaka lastikleri de getirip buralara atalım ki çöpler, her şey var yani burada.
Mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok zaten. Her yer çöp. Müthiş. Bakın orada da var bir lastik orada yan yatmış. O niye dik durmuyor mesela, ona kafa yoruyoruz. Öteki dik duruyor, bu niye durmuyor? Burada da var. Şurada da var bir tane lastik. Ne güzel ya. Böyle lastikleri getirip atalım. Bunları çöpe kesinlikle atmayın. Gölete atalım ki daha güzel. Böyle bak onların içine balıklar giriyor. Güzel düşüneceğiz böyle. Naylonlar mesela. Balıklar bunları yiyor. Biz de onların yediğini yiyoruz. Güzel şeyler bunlar değil mi? Fatih?
Aynen.
Ağaçlar da böyle dimdik kalmış bak. E, zamana karşı direniyor. Evet, güzel güzel. Bak uçuyor mesela bir tanesi çöp uçuyor. Poşet. Çok var aslında. Şurada ileride daha fazla var da şu anda bu dikkatimizi çekti. Burası bizim daha çok hoşumuza gitti. Daha çok cam var. Daha çok çöp var. O kadar yeterli diye düşünüyoruz ya. Yani bu şimdi yurt dışına gitsen bu çöpü bulamayan bir sürü kişi var.
Değil mi?
Tabii. Bak uçuyor. Ne güzel. Şuraya bak. Bak. Bak mis gibi. Yazık ya. Yani acıyoruz yani yurt dışında böyle duyuyoruz ya çöpler yere atılmıyor falan diye. Almanya'da. Bunlardan mahrum insanlar yaşıyor ya. Bakın. Ne güzel. Müthiş. Evet dostum biz geçelim Fatih. Şimdi e, şimdi Fatih dostumla birlikte havada kararmak üzere. Gün batımında orada arabanın yanında görüyorsunuz e, çöpler, şişeler, poşetler hepsi orada e, mevcut. Şimdi oraya gideceğiz. Fatih dostumla akşamleyin şöyle bir e, şey yapalım. Keyif yapalım burada. Evet dediğimiz gibi siz de dostlar e, gelin buraya, pikniğinizi yapın ve burada çöplerinizi bırakın. Daha güzel bir ortam oluşsun. Evet. Bu arada böyle videoları izlemeyin. Gerek yok. Bunlar canınızı sıkabilir. Böyle şeyleri izlemenize gerek yok. Kapatın gitsin. Daha başladığı zaman hemen kapatın. Böyle şeyleri izlemeye gerek yok. Değil mi? Eyvallah. Bizden bugünlük bu kadar.